Bismillahirrahmanirrahim. İlya Kültür Topluluğu Farsça derslerine hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz Y D S Farsça Çalışma Metni iki. Önce metnimizi dinleyelim, daha sonra tercümesini yapalım.
آیا غذا پختن با سیب زمینی های جوانه زده خطری ندارند؟ غذا پختن با پیازهای جوانه زده توصیه نمی شوند، زیرا در جوانه پیاز مواد سمی وجود دارد که برای سلامتی بسیار مضر است. آیا سیب زمینی هم وقتی جوانه می‌زند خطری برای سلامتی ما دارد؟ غذاهای بسیاری را می شود با ترکیب سیب زمینی و مواد خوراکی تهیه کرد. به دلیل مصرف بالای سیب زمینی ممکن است ما به صورت عمده این محصول را خریداری و برای مدت زمان طولانی نگه داریم. قبل از هر چیزی باید بدانیم که نباید سیب زمینی و پیاز را در یخچال و زیر نور خورشید قرار دهیم. ایدئال ترین مکان برای این محصولات در داخل کابینت بدون رطوبت است. آیا می شود سیب زمینی های جوانه زده را استفاده کرد؟ به عقیده مرکز سمهای طبیعی، سیب زمینی هایی که جوانه می‌زنند را باید دور ریخت. سولانین و کاکونین دو ماده سمی هستند که در سیب زمینی های جوانه زده یافت می شوند. این دو ماده برای سلامتی ما بسیار مضر هستند. همچنین سیب زمینی های سبز شده که نور باعث تولید ماده کلروفیل در سیب زمینی می شود و به رنگ سبز در می آید را باید دور بریزید. البته که ماده کلروفیل سمی نیست، ولی این نشان از افزایش فعالیت تولید سم است. سم سیب زمینی در پوست و جوانه های آن وجود دارد. این سیب زمینی های سمی چه ضرری دارند؟ سم سیب زمینی وقتی وارد بدن ما می شود موجب بیماری هایی از جمله بیرون روی، حالت تهوع، تب، سردرد و دلدرد می شود. برای مطمئن بودن از سلامت سیب زمینی ها بهتر است همیشه آنها را پوست بکنیم. برای جلوگیری از سبز شدن و جوانه زدن سیب زمینی ها بهتر است به مقدار مصرف خود خریداری کنیم و در جای مناسب نگه داریم.
Evet, metnimizi dinledik. Şimdi tercümesine geçelim. آیا غذا پختن با سیب زمینی های جوانه زده خطری ندارد؟ Burada آیا soru ekidir. آیا acaba ya da mı bizdeki soru ekidir. غذا پختن. غذا yemek demek. پختن pişirmek, yani yemek pişirmek. Yemek pişirmek. با سیب زمینی های جوانه زده. Burada جوانه زده filizlenmiş, çimlenmiş, işte tomurcuklanmış e, سیب زمینی patates demek. O zaman ne diyeceğiz? Filizlenmiş patateslerle, ile, ba ile anlamı verir. Yemek pişirmek خطری yani bir tehlikesi var mıdır? Ya da bir, burada tabi olumsuz kullanmış, bir tehlikesi yok mudur? O zaman cümlenin tamamı burada başlık bize diyor ki filizlenmiş veya çimlenmiş patates ile yemek pişirmenin tehlikesi yok mudur? غذا پختن با پیازهای جوانه زده diyor ki yemek pişirmek, e, piyaz soğan demek, soğan. Yine e, filizlenmiş soğanlarla yemek pişirmek توصیه نمی‌شود. Tavsiye yani tavsiye anlamı verir. Tavsiye edilmez. E, tomurcuklanmış, filizlenmiş soğanlarla yemek pişirmek tavsiye edilmez. Zira çünkü در جوانه پیاز, çünkü diyor e, soğanın o filizinde, o tomurcuğunda مواد, مواد madde demek. مواد سمی وجود دارد. سمی e, سم burada zehir demek. İşte zehir, toksin. وجود دارد de var anlamı verir. O zaman diyor ki çünkü diyor soğanın tomurcuğunda ne vardır? E, toksin maddeler ya da zehirli maddeler vardır ki, yani ki bunlar برای سلامتی sağlık için بسیار مضر است. مضر da ne demek? Hmm, tehlikeli, zararlı. Zararlı diyebiliriz buna. E, zararlıdır, çok zararlıdır. Bunlar e, sağlığa çok zararlıdır. İlk cümlemiz filizlen, e, şunu söylemiştik zaten. Gerçi hepsi birlikte. Filizlenmiş soğan ile yemek pişirmek önerilmez, tavsiye edilmez. Çünkü soğan filizlerinde, tomurcuklarında sağlığa çok zararlı toksin maddeler bulunur. آیا سیب زمینی هم diyor acaba patatesler patateste وقتی جوانه می‌زند yani tomurcuk, tomurcuklandığında diyor acaba patates de tomurcuklandığında, filizlendiğinde خطری برای سلامتی ما دارد bizim sağlığımız için sağlığımız için bir tehlikesi var mıdır?
Patates de çimlendiğinde, tomurcuklandığında sağlığımız için bir zarar oluşturur mu? Bunun sağlığımıza bir zararı var mıdır? Devam edelim. غذاهای بسیاری را می‌شود با ترکیب سیب زمینی و buraya kadar çevirelim. Terkip e, birleşimi demek. Birleşimi, kombinasyonu. Diyor ki غذاهای غذاهای بسیاری را, بسیار çok. Birçok yemeği, yemeklerin çoğunu, birçok yemeği می‌شود yapılabilir. Ne ile, neyin birleşimiyle? با ترکیب patates ve مواد خوراکی. مواد خوراکی de işte yiyecek e, demek. خوراکی yenilen şeyler. Yiyecek maddelerle ne yapılabilir? تهیه کرد. تهیه کردن, amade کردن yani hazırlamak. Ne diyor? Birçok yemek, yemeklerin birçoğu patates ve diğer işte yiyeceklerin birleşimiyle ile hazırlanabilir. به دلیل مصرف بالای سیب زمینی. به دلیل yani nedeniyle, sebebiyle. Masraf, masraf zaten bizdeki. مصرف بالا yani yüksek, fazla masraf. Fazla kullanımı demek. سیب زمینی yani biz ne yapıyoruz? Yemeklerimizde birçoğunda patates kullanıyoruz. O da diyor ki e, patateslerin kullanımının çok olduğu için, yani kullanımının fazlalığı sebebiyle ممکن است mümkündür. ما به صورت عمدن e, yani به صورت عمده burada çiz, e, toplu olarak anlamına gelir. Toplu olarak این محصول را yani bu ürünü خریداری satın alma ve برای مدت زمان طولانی مدت زمان طولانی uzun bir müddet için, uzun bir süre نگه داریم yani saklayalım. Ne diyor? Ee, buraya kadar bir bakalım. Diyor ki yüksek patates tüketimi nedeniyle biz bu ürünü toplu olarak satın alabilir ve uzun süre saklayabiliriz. Çünkü biz bunu birçok yemekte kullandığımız için ne yapabiliriz? Fazladan alıp, çok alıp saklayabiliriz. Şunu biraz aşağıya indirelim. Bir sonraki cümleyle devam edelim. قبل از هر چیزی, her şeyden önce, her şeyden önce باید بدانیم, bilmeliyiz که نباید سیب زمینی و پیاز را, نباید yani yapmamalıyız. Neyi? E, patates ve soğanı در یخچال Buzdolabında ve zir nur khorshid karar dehim. Karar dehim yani koyalım. Ne diyor? Zir nur khorshid, zir altında, nur khorshid güneş ışığı. Ve diyor ki her şeyden önce bilmeliyiz ki patates ve soğanı dolaba, buzdolabına veya e, güneş ışığı gören bir yere, güneş ışığının altına koymamalıyız. İdealterin yani en ideal mekan, yer, berayı in mahsulat bu ürünler için der dahile içinde kabinete, kabinet e, nedir? E, bu mutfak dolapları, yani mutfak kullandığımız o mutfak dolapları kabinet oluyor. Bedune rutubet est. Yani rutubetin olmadığı o dolaplarda e, saklamak en ideal mekan, en ideal yer onlar için e, oralarıymış. Diyor ki bu ürünler için en ideal yer rutubetsiz e, kabinet dolabın içidir. Devam edelim. آیا می‌شود سیب زمینی های جوانه زده را استفاده کرد؟ Diyor ki acaba olabilir mi patatesler جوانه زده yani filizlenmiş patatesleri kullanabilir miyiz? Filizlenmiş patatesleri kullanabilir miyiz? Kullanılabilir mi? Filizlenmiş patates kullanılabilir mi? Be akide merkez semhay tabii. Sem zaten söylemiştik. Zehir demek, toksin, zehir. Ee, tabii doğal, doğal toksin merkezinin e, inancına göre, fikrine göre, görüşüne göre sibzemini که جوانه می‌زنند را باید دور ریخت. دور ریختن atmak demek. Ne diyor? E, filizlenmiş patatesleri ne yapmamız gerekiyor? Dışarı atmamız gerekiyor. Yani atmamız gerekiyor. Onları kullanmamamız gerekiyor. Doğal Toksinler Merkezi'nin görüşüne göre filizlenen patatesler atılmalıdır. Sulanin ve kakonin bu iki tane madde do madde do maddeye semmi hastan yani iki tane maddedir, iki tane toksin maddesidir ki der sibzamini haye cavanezade yafte mişevat. Yafte şöden bulunmak demek. Diyor ki bunlar iki zehirli maddedir ki, toksin maddedir ki e, bu filizlenmiş patateslerde bulunur.
E, solanin ve kakonin filizlenmiş patateslerde bulunan iki zehirli maddedir. Buraya kadardı. Devamına bakalım. İndo madde, bu iki madde berayı selametiye ma, bizim sağlığımız için çok e, tehlikelidir, çok zararlıdır. Çok zararlıdır. Bu iki madde bizim sağlığımız için çok zararlıdır. Hemçenin aynı şekilde sibzamini hayi sabz şöde, yani e, yeşillenmiş, yeşil olmuş patatesler de parantez açmış bir açıklama yapacak ki nur yani ışık, baese, tolide, tolid üretim demek. Baes sebep olmak demek. Üretime sebep oluyor. Ne, ne üretimine? Maddeye klorofil. Klorofil maddesinin üretimine sebep olur. Dersi bizemini ha mişevet yani patateste klorofil maddenin üretimine sebep olur. Ve be rengi sabz dermiyayend ve ne olur? E, yeşil renge dönüşür. E, pat-, e, burada ne dedik? Bu yeşil patatesler, yeşillenmiş patateslerde neymiş? Ra bayat dur berizit. Yani onları da atmalısınız. Aynı şekilde filizlenmiş patatesleri atıyorsak yeşillenmiş, yeşile dönmüş patatesleri de ne yapmamız lazım? Atmamız gerekir. Evet. Elbette ki madde klorofil semminist. Yani klorofil maddesi e, zarar, zehirli değildir. Ama veli in neşane az afzayış faaliyet tolid sem است. Ama diyor ki bu işarettir. Afzayış işte artma, e, artış. Faaliyet zaten çalışma, faaliyet, tolid üretim. E, bunu söylemiştik zaten. Zehir, toksin. Toksinin üretim faaliyetlerinin arttığının göstergesidir. Şuraya kadar e, şu cümleyi çevirelim. Elbetteden diyor ki tabii ki klorofil zehirli bir madde değildir. Ancak bu toksin üretim faaliyetlerinin artışının göstergesidir. Semmez e, sibzamini der pust ve cevaneye an vücut daret. Diyor ki patatesin toksini, patatesin zehri der pust yani kabuğunda ve tomurcuğunda, o filizinde vardır, bulunur. Buralarda bulunur.
Evet, devam edelim. Son bölümümüz این سیب زمینی های سمی چه zarari darand? Bu e, toksinli yani zehirli patateslerin ne zararı vardır? Ne gibi zararları vardır? Semme sibzemini yani patatesin zehri, patatesin toksini vakti varide beden, beden ma mişevend. Diyor ki patatesin zehri e, bedenimize girdiği zaman <clears throat> mucebe yani delil, sebep, yani bunun sebebi olur. Bimari hayi az cümle yani bu e, hasta, bu hastalıkların sebebi olur. Hangisi? Birun ravi yani ishal, halete tehavvu, <clears throat> mide bulantısı, tab, ateş, serdert, baş ağrısı ve deldert yani karın ağrısına sebep olur. Diyor ki patates zehri vücudumuza girdiğinde ishal, mide bulantısı, ateş, baş ağrısı ve karın ağrısı gibi hastalıklara neden olur. Beraye mutmain buden az selamet sibzemini ha, sibzemini yani patateslerin sağlığından emin olmak için, yani sağlıklı mı, sağlıklı olduğundan emin olmak için behter est yani behter yani iyidir, daha iyidir. Hemişe her zaman anha ra her zaman onları pust bekenim. Pust kenden e, soymak demek. Onların her zaman kabuğunu soymalıyız. Evet, bunu da şöyle diyebiliriz. Patatesin sağlıklı olduğundan emin olmak için her zaman soymak daha iyidir. Ve son e, cümlemiz Berayi colugiri az sabz şodan ve cavane zeden sibzamini ha diyor ki colugiri yani önlem, önlemek için. Neyi önlemek için? Patateslerin e, yeşil olmasını ve filizlenmesini önlemek için behter est daha iyidir ve miktarı masraf hod yani kendi masrafımızın miktarı kadar haridari konim satın alalım ve de, ve dercay münasip yani uygun bir yerde negahdarim saklayalım. Son cümlede patateslerin yeşillenmesini ve filizlenmesini önlemek için e, kullanacağımız masrafımız kadar miktarda satın almak ve uygun bir yerde saklamak daha iyidir. Evet, buraya kadar bunları tercüme etmeye çalıştık. Bir de e, metnin içinde geçen benim de bu maviyle belirttiğim e, önemli kelimelere bir, bir daha bakalım.
جوانه زده.
Filizlenmiş, çimlenmiş,
سمی.
zehirli, toksinli,
مضر.
zararlı,
ترکیب.
birleşim,
سولانین.
solanin,
کاکونین.
kakonin,
کلروفیل.
klorofil,
بیرون روی.
ishal,
حالت تهوع.
mide bulantısı, ateş, karın ağrısı.
تب. دل‌درد.
Evet, bunlar da metnimizdeki önemli kelimelerdi. Bu dersimizin sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.